Günaydın. İyi bayramlar.
Günaydın, iyi bayramlar. Şu an Bursa'dayız. Ama bir tık geç kaldık.
Ya evet, saat şu an 10.30 oldu.
Uykuyu tercih ettik bir parça yani. Bayramda ne yapalım derken bir günlük bir Bursa'ya gelelim diye karar verdik. Ve şu an Kozahan'a geldik. Aslında ilk başta Abdal Fırını'na gitmiştik. Ama bir kuyruk var.
Size anlatamam.
Bir kuyruk var. Öyle böyle değil. Öyle olunca biz de çayımızı aldık. Kozahan'da oturduk. Burada da bir tane simitçi varmış. Seyyar. Orada da tahinli vardı.
Ünlü mü bilmiyorum ama tarihi kara fırın simitçi bilmem ne bir şey yazıyor.
Ya işte çarşının içine bir tane tezgah atmışlar.
<laughs> Bilmiyorum.
Ünlü olur tabii. Herkes buradan alınca.
Hava çok güzel. Tam gezilecek bir hava var ama bayramın ikinci günü olması tabii yolları ve Bursa'yı kalabalık yapmış. Şimdi tahinli şeyimizi aldık.
Şimdi şu gördüğünüz tahinli neydi bu?
Hı hı.
Tahinli. Bursa'nın tahinlisi.
Tahinli pide.
Ondan aldık. Ve bir tane de simit aldık. Tat bakalım aşkım. Gökçe'yi görüyorsunuz.
Böyleymiş yeme şeyi. Bunu bir tane kız YouTube'da şey demiş. Bence bunu böyle yapmalısınız işte hani. Böyle daha güzel oluyor falan da bir baktık herkes böyle yiyor.
Evet.
Tek zeki sensin. Tamam, anladık. Oha. Yine ilk lokmamda oldum ama <laughs> çok güzel. Simit çok güzel. Ha? Sabah sabah şeker koması bu. Çok güzel. Ama çok şekerli.
Öyle mi? Biliyorsunuz 81 81 simit projemiz var.
Şunu bandırsana. İyi değil mi ya?
Bu tam bir tahin değil.
Ne? Helva bu.
Helva. Bu helva, ben bunu severim. Ben normalde tahin hiç sevmem. Bu net lezzetli. Neyse. Şimdi biz kahvaltımızı edelim.
Niye bunu ilk defa ben yiyorum? Bursa'ya geldim.
Yeseydin. Ne yapayım yani?
Niye yemedim?
Neyse şimdi kahvaltımızı edelim. Buradan Ulu Camii'yi gezeceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra da fazla kuyruk olmadan bir tane de gidip İskender'i yememiz lazım.
Döner. İskender. Ah.
Evet. Kozahan'da tahinlimizi yedik. Simidimizi yedik. Bir tahinli bir simide 26 lira para verdik Kozahan'daki seyyar tezgahta. İki tane de fincan çay söyledik. Orada biraz iki fincan çaya da 40 lira verdik.
Çay biraz pahalıymış ya.
Çay biraz pahalıymış, evet.
Gerçi çay artık her yerde pahalı.
Şimdi de arkamda görmüş olduğunuz Ulu Cami'ye geldik. Ulu Cami gezeceğiz, içine bakacağız.
Evet. Biraz gezeceğiz.
1400'lerin, 1300'lerin sonunda inşa edilmiş Ulu Cami.
1399.
Birinci Bayezid talep etmiş inşa edilmesini.
Yani yaklaşık 700 yıllık, 600 yıllık bir binanın içine gireceğiz birazdan. Tabii birkaç kez restorasyon görmüş. En sonunda 1950'lerde restore edilmiş. Çünkü yangınlar falan yaşamış.
Bana söylememiş mi?
Yok, yaşamamış, edilmemiş bir daha. En son 1958'de galiba restore edilmiş.
He.
Birkaç yangın görmüş ama 600 yıllık süreçte bir sürü restorasyon görmüş. Bursa'nın en eski camisi.
İkonik.
Belki de hani Türkiye'deki en eski camilerden biri mevcut. Biz de şimdi onu gezeceğiz, göreceğiz. Merakla bekliyoruz.
Şimdi bahçesindeyiz.
Evet, şu an avlusundayız.
Bahçesini de göster ister.
Avlu denir aşkım ya. Avlu.
Hem avlu hem <laughs> bahçe yani ne olacak?
Neyse. Şimdi içeri geçiyoruz. İçeriden videolar çekerim. Hadi bye.
Meşhur Mavi İskenderci'ye geldik. Saatimiz 11.30.
Daha hatta normalde 11.30'da açılıyor. Biz 11.20'de geldik, aldılar içeri ve kuyruk vardı yani.
Evet. Ve daha döner yeni taşındı. Yani yeni koydular.
Evet.
Pişecek. Şimdi mekanda 50 kişi yokuz. 50 kişilik mekan da değil.
Yok.
Var ya var da.
Evet. 50 kişi sığmaz buraya.
2, 4, 6, 8, 10.
30 kişi maksimum.
25 kişi falan var galiba. Hepimiz bekliyoruz. <laughs> Çok şey gibi değil mi?
Daha
Hani turist arabası getirmiş bizi, koymuş. <laughs> Yemeği bekliyoruz şu anda. Çok heyecanlıyım.
evet. Daha yemek bekliyoruz derken döner pişecek daha yani. Daha pişmedi. Döneri yeni taktılar.
Aynen. En son ben küçükken gelmiştim buraya. Çok küçüktüm hatta. Güzel ya.
Aferin size.
Kaç sene oldu. Bu bayağı oldu yani. Ondan sonra hiç burada yani geldik falan ama hiç yer bulamadık mesela. İş için de geldiğimizde hep sıra vardı.
Ya biz de sıkıntıya girmemek için döner bitmeden gelmek için direkt ilk işimiz burada döner yemek oldu.
Uğur'la ilk defa geliyoruz. Evet, saat 11.30 ve yiyeceğiz yani. Kahvaltımızı da zaten tahinle yapmıştık. Ay helvalı şeyle, pideyle yapmıştık. Şimdi burada yiyeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Çok mutluyum. Sesi duyuyor musun? <laughs> Şuraya bak, şuraya bak. Ben yoğurtlu aldım, oğlum yoğurtsuz aldım. Neden yoğurtsuz aldım bilmiyorum.
Yoğurdu ben sevmiyorum. Ne olur ne olmaz. Bu sefer hemen tepki vermedin.
Sıcak ya.
Güzel mi?
Güzel ya et ya. Yani şey...
Evet, bu arada görüntüyü ben de çok beğendim.
Bu ara canım döner çekiyordu zaten. Bir de Bursa'ya geleceğiz diye galiba iyice kendime şey yaptım. Döner döner döner. Özlemişim. Ağır biraz yağ döktük ya. Ağır ama çok güzel.
O zaman afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun aşkım.
Oha, çok iyi.
Eti çok lezzetli.
Hı?
Eti çok lezzetli.
Uğur'a döner beğendirmek çok zordur.
Ben bir döner gurmesi sayarım kendimi. Eti çok lezzetli, çok beğendim. Harika.
Evet, İskender'imizi yedikten sonra
Ki çok beğendik.
iyi ki beklemişiz. Aslında 11.30, 11.25'te giriş yaptık, oturduk. 25 kişilik bir grupla gitmiş gibi <laughs> olduk böyle.
Yer hemen.
Ondan sonra yavaş yavaş siparişimiz geldi. Birer porsiyon yedik.
Evet, bir porsiyon 225 TL bu arada.
Ama gerçekten var var.
Et tadını alıyorsunuz.
Şimdi en son ne zaman İskender yedim hatırlamadığım için kıyaslama yapamıyorum. <laughs>
İskender'imizi yedikten sonra Koza Han'a gidiyorduk aslında yine Türk kahvesi içmeye. Yol üstünde Fidan Han'ı gördük. Fidan Han'mış burası.
Bir şey han daha vardı. Ne handı?
Şimdi burada Tuz Han'ı. Burada hiçbir şey yok. Fidan Han'da şu an Türk kahvesi içiyoruz.
Yani şöyle Tuzhan birazcık küçük buraya nazaran. Burası da Kozahan'dan küçük bence. Burası da bayağı Fatih Sultan Mehmet döneminde mi ne yapılmış. Ama Kozahan kadar kalabalık değil ve rağbet görmüyor bence.
Közde Türk kahvemizi aldık. Ama ben bunu elime alamıyorum şu an, çok sıcak.
Hı hı. Şey bu Urfa'da içtiğimiz mırranın fincanı gibi, bardağı gibi.
Bardakları.
Neyse yanında kahvenin şey de veriyorlar. Kızılcık neydi? Yok ne şerbeti bu?
Karadut suyu. Biraz şekerli geldi bana ama güzel tadı.
Güzel.
Şans eseri kameranın durdurduğunu fark ettik. Allah'tan her şeyi konuşmuşuz. Gökçe de burada. Bakayım nasıl çıkıyor. Kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra cantık yemeyi düşünüyoruz.
Evet.
Ardından da Cumalı Kızık'a gideceğiz gibi duruyor. Ama bakacağız, görürsünüz. Hadi bay. Tofaş Otomotiv Müzesi'nden merhaba.
Merhabalar.
Çünkü neden buradayız? Cumalı Kızık'a gidecektik.
Kimse sormadı bunu ama neyse. <laughs> Tamam açıklarım.
Cumalı Kızık'a gidiyorduk. Yola da çıktık. Bayağı Cumalı Kızık'a yaklaştık. Çok az bir yolumuz kaldı.
Hem de navigasyon bizi bayağı içlerden, Bursa'nın içinden falan böyle trafiksiz yollara soktu.
Ara. Tabii.
Uy.
Ama Cumalı Kızık girişinde bir trafik var. Bir trafik var, size anlatamayız. Öyle olunca biz de geri döndük. Gitmedik.
Çok kötüydü ya.
Neyse sonra Tofaş Otomotiv Müzesi'ne geldik ama önce burada bir sanat galerisi varmış.
Hı hı. Sergi var hatta. Herhalde geçici bilmiyorum ama.
Muhtemelen geçici olduğunu düşündüğümüz kantar sergisi. Yani terazilerle alakalı, kantarlarla alakalı güzel bir sergi var.
Hı hı. Çok güzel. Bu kadar terazi çeşidi olduğunu asla bilmiyordum. Tahmin de etmezdim.
Evet, her yer, her şey teraziymiş.
Her şey terazi. <laughs> Her yer terazi.
Bakın böyle nasıl oldu?
Oranın bahçesindeyiz şu an. Çok güzel bir bahçesi var.
Gel. Evet, güzel bir parka çevirmişler burayı 2000'lerin başında.
Hı hı.
Hem güzel bir park hem şu sanat galerisi var hem de Tofaş Otomotiv Müzesi var. Önce kantar sergisini gezdik. Kantar sergisinde ücretsiz.
Ücretsiz bu arada.
İçeride envai çeşit kantar vardı. Onlara baktık. Ardından da Otomotiv Müzesi'ne gittik. Yani biraz hani geçmişten bugüne kullanılan Tekerlekli araçlar sergisi gibi.
Tekerlek aynen. Ya tekerlek, işte fayton.
Çok merak ediyorsanız gelin ya da boş vaktiniz varsa, bizim gibi boş vakit yaratıldıysa gelin.
Aynen.
Onun dışında ille de gelmeniz gereken bir yer mi? Hayır.
Bahçesi çok güzel yani oturup böyle keyifli vakit geçirilebilecek bir yer. Ama işte dediğim gibi biz günübirlik geldik. O yüzden mesela Cumalı Kızak'a gitseydik buraya gelemeyecektik. Muhtemelen yani.
Aynen öyle. Burayı gezdik. Şimdi buradan karnımız acıktı. Bulabilirsek cantık yemeye gideceğiz. Umarım da bulacağız. Başka ne yapacağız şu an bilmiyorum yoksa.
Buluruz buluruz ya. Cantık yiyeceğiz. Sonra da zaten bir yerde rezervasyonumuz var. Oraya gideceğiz.
Hadi bay bay.
Bye.
Evet, uzun uğraşlar sonucunda <laughs>
Uzun uğraşlar sonrası. <laughs> Aynı şeyi söylemek.
uzun uğraşlar sonunda aç kaldık yine. Çünkü bayram olduğu için bir <laughs> Oksay ailesi vlogu klasiği aç kaldık.
Sinirim
Bayram olduğu için her yer kapalı.
bozuldu.
Hiçbir yerde cantık bulamadık. Ama Ülkü Pastanesi açıkmış ve buranın da Marshall'ıyla profiterolü meşhurmuş.
Ay. Şu Marshall.
Biz de tadına bakacağız şimdi.
Ay bu Dunkirk. Çok güzel.
İçinde kreması çok güzel.
Yumuş yumuş. Canım arkadaşım önerdi burayı.
Beğendik. Bu da profiterol. Büyük ekler diye geçiyormuş. Böyle tek üstü çikolata kaplı.
Nasıl? Ben daha onu yiyemeyeceğim. Bir dakika.
Şöyle pastacı kremasını çok beğenmedim ama bu güzel.
Çikolatası çok güzel. Bir basit pastane şeyi olur ya böyle. Ağır değil.
Beğendik bu arada. Mutlaka deneyin derim.
Hı hı.
Canınız tatlı isterse burada denenebilecek bir şey.
Şu. Şu. <laughs>
Ülkü Pastanesi. O zaman hadi bize afiyet olsun.
Kahve içmeye.
Tekrardan merhaba. Neredeyiz?
İstanbul'da.
<laughs> Evimizdeyiz.
<laughs>
Ve hatta çekimlerin üzerinden 2-3 gün geçti. Ama Bursa'da bulamadığımız cantığı bugün evimizde yiyoruz. Nasıl yiyoruz? Gökçe bugün iş için gitti Bursa'ya. O esnada cantık alıp geldi.
Hı hı.
Çünkü o gün yiyemedik hakikaten.
Hem de kapalı olan yere o inci pide vardı.
Ha.
Sanayi içinde oraya gittim. Orada buldum. Ben yedim orada.
Şimdi eve de getirdi, ben de yiyeceğim.
Eve getirdim.
Şu gördüğünüz cantık.
Bu kuşbaşı kaşarlı.
Bu da kuşbaşı kaşarlı cantıkmış. Odaklıyor hemen.
Orijinali Uğur'un yediği.
Evet.
Tat bakalım. Ben bugün tattım. Yani çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Midemi yaktı benim. Airfryer'da ısıttık biz bunu. <laughs>
<laughs> Yani tabii kıymalı pide gibi. Yani evet baktığınızda.
Öyle zaten. Direkt yani. İtalyan hamuru gibi böyle. <laughs> Değil mi?
Kıymalı pizza, evet. Kıymalı pizza gibi yapmışlar.
Hamuru çok güzel. Çok ama hamur hamur.
Evet.
Ben orada yukarıda oturdum. Böyle aşağıda mutfağı da izliyordum. Yani ellenmedik <laughs> yer kalmadı.
O yüzden lezzetli zaten.
Neyse olsun.
Beğendim evet, yenir ama yani sürekli arayacağım bir şey değil, öyle söyleyeyim.
He.
Yani kıymalı pizza yiyorum şu an.
Kaç para verdim biliyor musun? Üçüne 72 lira verdim.
Yani tanesi 20-25 liraya falan geliyor. Bu da kuşbaşı kaşarlı.
Pide.
Bir de bunların uzunları var. O Konyalı diye geçiyor anladı.
Et ekmek işte.
Ha, ama orijinal böyle de yemek daha güzel. Bu evde yapılabilir bence.
Bir şey diyeceğim, bu lezzetli yalnız eti falan.
Ha, ben tadayım.
Tat bakalım.
Evet. Ya ben pide çok sevmiyorum. Ona karar verdim.
Neyse, Bursa'da tabii akşam cantık bulamadık. Bayram olduğu için çoğu yer kapalıydı. Sonra bir arkadaşım açık olan yerler söyledi ama bizim için artık saat geç olmuştu. Daha fazla aramadık.
Bir de çok trafik vardı şehir içinde.
Evet, öyle olduğu için de dedik yeter artık, yapacak bir şey yok. Bir de akşam 6:30-7 arası Gökçe bir yere davetliydi. Oraya gitmemiz gerekiyordu. Peki biz akşam ne yaptık, Gökçe nereye davetliydi? Monk Bursa diye yeni bir yer açılmış Bursa'da.
Hı hı. Uzak Doğu ve Asya lezzetleri.
Evet, bu arada çok lezzetliydi. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Oraya gittik. Nilüfer ilçesinin Balat mahallesinde, evet.
Hı hı.
Bu arada Bursa'nın en muazzam yerleri harbiden Nilüfer ilçesi kesinlikle.
Bence de.
Orada akşam yemeğimizi yedik. Çok güzel bir canlı performansa denk geldik.
Hı hı.
Uzak Doğu, yani Bursa'da kebapla kalmadık. Uzak Doğu lezzetlerini de tatmış olduk.
Evet, keyifli bir yerdi. Ben sevdim. Zaten sushi'ye hayır diyemeyen bir çift olarak da Uğur da alıştı.
Ben diyordum da alıştırdı.
<laughs> Uğur alıştı. Neyse, onun detaylarını ayrıca ben paylaştım zaten. Onu çok detaylı anlatmayacağım. Ama Bursa'ya giderseniz İskenderci'de kesin yer bulamayacaksınız. <laughs>
Yani oraya kesinlikle saat 11.30 gibi gitmeniz lazım ki ilk sıraya girenlerden olun.
Evet.
İlk partiden hızlıca yiyin.
Bir kalkın gidin.
Çünkü biz 11.30'da gittik, oturduk, yedik. Akşam 4 müydü? 4 civarıydı galiba. Yolumuz bir daha oraya düştü.
Ama bence bayram diye bu arada. Çünkü bütün İskendercilerin önünde 50-60 kişi sıra vardı. Mavi köşede 50-60 değildi o.
Tabii tabii.
Camiye kadar, abartmıyorum. Gerçekten camiye kadar sıra vardı.
Eğer Bursa'ya gidiyorsanız yine de bayram da olsa hafta sonları muhtemelen benzer kalabalık vardır.
Monk güzel. Monk'tan önce mesela o civarda bir tane Blooming miydi?
Blooming Brewers mı? Blooming Brothers mı? Öyle bir kafeye gittik.
Neyse, ekle şuraya bir yere aşkım adını.
Eklerim.
Çok güzel. Tam bir Instagram için fotoğraf köşeleri yaratmışlar. Kocaman 3-5 tane de şubesi varmış Bursa'da. Ben beğendim. Kahveleri de güzel ama pahalıydı bence. Ama
Yani iki kahveye 150 lira verdik, öyle söyleyeyim size.
neyse, güzel bir yerde. Oraya da gitmeyi unutmayın. Bence gidin. Monk da keyifliydi. Monk'a da gidebilirsiniz. Bursa'da farklı lezzetler ararsanız. Çünkü Monk'un da yani noodle yiyebilirsin, sushi yiyebilirsin işte.
Kesinlikle tavsiye ederiz. General Tso Chicken yiyebilirsiniz.
Ha, o çok güzeldi.
Ben çok beğendim. Ben ondan yedim.
Hakikaten yani bayağı iyiydi.
Ben bayağı beğendim, evet.
Tatlı tabağı kesin yiyin. <laughs>
Evet. Ya bu arada Monk biraz lüks seviye restoran.
Evet.
Yani ucuz bir yer değil.
Değil.
Biraz lüks bir restoran ama orada keyifli bir akşam güzel bir yemek yemek istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederiz.
Evet, aynen öyle.
Biz de buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bursa macerasının sonuna geldik. İlk mukbangımızı da yapmış olduk.
Bravo aşkım. Şimdi git Airfryer'ın ısınan şey yap.
Tamam, onu da alacağım. Sürçülisan ettiysek affola efendim. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Acaba neresi olacak?
Biz biliyoruz.
Hadi canım.
<laughs>
<laughs>
Hadi bye.